Yaylar ve yükselen yaylar 20 Nisan tutulmasında en önemli, en belirgin etkileri özel hayatları ile ilgili, sanatsal faaliyetlerle ilgili, eğer sanatla uğraşıyorsanız, kreatif bir alanda faaliyet gösteriyorsanız burada yaptığınız işler, yeni girişimlerle ilgili birazcık daha aktif olacakları bir süreç gösteriyor. Burada çocuklarla ilgili konular da ön planda. Eğer bir ebeveynseniz çocuklarınızın eğitimiyle ilgili, gelecek planlamaları ile ilgili yeni konuların gündeme geldiği, bunlarla ilgilenmek zorunda kaldığınız, şanslı etkileri aldığınız bir süreç diyebiliriz. Fakat beklenmeyen harcamalar gündemde. Ya hobilerinize ya da lüks bulduğunuz kendinize özel harcamalarınızda beklenmeyen harcamalar ya da aşırı harcamalar yapabilirsiniz. Burada bazı bütçe hesaplamasında tutarsızlıklar gündeme gelebilir, ileriki süreçte zorlayabilir. Bir diğer taraftan çocuklarla ilgili konularda bazı masraflar gündeme gelebilir ya da özel hayatınızda partnerinizle ilgili yaptığınız tatil planlamaları ya da etkinlik planlamalarında bütçeyle ilgili bize özellikle işaret ediyor. Diyor ki abartma, normalleş, sakin ol sevgili yay. Çünkü 16 Mayıs sonrasına kadar durumu kontrol altına almazsan 16 Mayıs'a kadar, 16 Mayıs sonrasında işler iyice çığırından çıkabilir. Finansal kaynaklarınız, para giriş çıkışlarınız, paralarınızı nasıl değerlendirdiğinizle ilgili birazcık daha bilinçli ve sakin olmanız gerekiyor. Buradan alabileceğiniz olumsuz etkiler bunlarken buraya dikkat ederken aslında ilişkilerinizle ilgili, aşk hayatınızla ilgili oldukça şanslı ve güzel bir etki alıyorsunuz. Zaten bu tutulma size yarıyor ateş elementinde olduğunuz için. Bu noktada ikili ilişkiler, evlilikler, iş ortaklıkları ile ilgili oldukça bereketli ve şanslı bir süreç başlıyor sizin için. Yeni projeler, yeni girişimler, para kaynaklarınızı büyüttüğünüz yeni teklifler, bunlar üzerine yapılacak anlaşmalar, sözleşmeler, bunların detaylandırılması ki şu an halihazırda varsa gündeminizde bir süreç, bir dönem oturtmaya çalıştığınız, burada birazcık daha detaylı çalıştığınız bir süreç. Özellikle 16 Mayıs'a kadar bu detaylı kısımda kalmanızı öneriyorum. O dönemi 16 Mayıs'a kadar olan süreci projeleri detaylandırmak, fizibilitesini yapmak, gereken yani içeriği tamamen oturttuktan sonra anlaşmak, resmi bir şekilde kayda almak için 16 Mayıs sonrasındaki süreç sizin için daha aktif ve güzel olacak. Çünkü zaten yönetici gezegeniniz Jüpiter'de Boğa burcuna geçecek. Yani parayla ilgili konular, maddi refahınız, işiniz, ortaklıklarınız konusunda oldukça şanslı ve güzel etkileri alıyor olacaksınız. Mars'ın tutulma yöneticisi Mars'ın da dışarıdan gelecek kaynaklar ve desteklerle ilgili de sizin hayatınızda önemli etkileri olacağını gösteriyor. Özellikle aileden alınacak önemli destekler var. Aile fertleriyle ilgili, kökleriniz, aile bağlarınızla ilgili böyle konuyu açarken çekimser kaldığınız fakat konu gündeme geldikten sonra beklediğiniz gibi olmayan daha olumlu, pozitif etkiler aldığınız, geri dönüşler aldığınız ve çözüm odaklı ilerlediğiniz maddi manevi bir destek alacağınızı söyleyebiliriz aile fertlerinizle ilgili.
Yine 21, 22, 23 Aralık'ta doğmuş olan yay burçları bu etkileri, şanslı etkileri birazcık daha yüksek bir şekilde yaşayacak ve deneyimleyecekler. Ayrıca eğer devam eden yasal bir süreç varsa, dışarıdan beklediğiniz bir para varsa bunlarla ilgili gelişmeler de daha hızlı bir şekilde gündeminizde olacak. Güzel tatlı haberler alabilirsiniz, keyfinizi yerine getirecek. Bu 20 Nisan tutulması dediğim gibi yaylar ve yükselen yaylar için oldukça şanslı ve güzel etkiler getiriyor. Hem aşk hayatınızın büyüdüğü, genişlediği, mutlu ve tatmin olduğunuz, hem de ikili ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı kullanarak finansal kaynaklarınızı büyüttüğünüz ama dikkat etmemiz gereken noktayı unutmuyoruz. Abartıdan kaçınıyoruz, kontrol altına alıyoruz yatırımlarımızı ve harcadığımız paraları ama genellikle çok şanslı ve güzel etkiler alıyorlar. Bu noktada tüm bereketin, bolluğun, sağlığın, mutluluğun hayatınıza aktığı, yeni girişimlerin başladığı güzel bir süreç olmasını diliyorum. Tüm yaylar ve yükselen yaylar için şimdiden bol şans.